Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere güzel bir tarif, beğeneceğiniz bir tarif inşallah yapacağım. 2,5 bardak dövmem var. Dövme buğdayım. Bunu güzelce yıkadım. 4-5 defa yıkadım. Ta ki suyu duru olana kadar. Şimdi dövmemizi boşaltıyoruz tenceremize. Yarım kilo etim var. Az yağlı aslında etim. Bunu da böyle bu haşlamalık et. Bir de bir tane büyük but koyuyorum böyle. Burada da bir bardak dolusu haşlanmış nohudu. 2 orta boy soğanım var. Bunları da boşaltıyorum. Bir de burada bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum üzerine. Ben kalın tuz kullanıyorum. 3 çay kaşığı tuz koydum. Şöyle 2 çay kaşığı da kimyon, 1 çay kaşığı karabiber. Karabiberi daha fazla ekleyebilirsiniz. Çünkü güzel oluyor karabiber. Şimdi suyunu ekleyeceğim. Tam 2 litre su ekledim. Üzerini kapatıyorum. Ocakta 1 saat pişireceğim. Önce kaynayana kadar yüksek ateşte. Ondan sonra düşük ateşte. Şimdi sayın takipçilerim tam 1 saat oldu. Şimdi altını kapatıyorum. Havası gitmesini bekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sayın takipçilerim. Çok güzel pişmiş, etler de dağılıyor maşallah. Şöyle. Şimdi ben bu kemiğini ayıracağım. Ondan sonra döverken sizlere paylaşacağım. Büyük parçalara küçültüyorum böyle. Dağılması daha iyi olsun diye. Şimdi sayın takipçilerim dövmemizi dövmeye başlayacağız. Şöyle.
Şimdi sayın takipçilerim, buraya 3 kaşık tereyağı koydum. Bunu eritiyorum böyle. Şimdi yağımız suyu çekti. Bismillah. Bu şekilde. Çünkü hiç yağ koymadık dövmemize. O yüzden bu şekilde yağını döküyoruz. Tekrar dövmeye devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, bu kadar yeterli. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Şimdi kalan 2 yemek kaşığı tereyağımı dövmeme 2 kaşık döktüm. Burada da 2 kaşık var. Şöyle. Bir çay kaşığı dolusu kimyon. Bir de pul biber. Şöyle altını kapatıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, servis yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim ziline basmayı unutmayın. Gerçekten sizin desteklerinize ihtiyacım var. Videomu izledikten sonra beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Buradan hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi yağımı böyle üzerine gezdiriyorum. Bu böyle bol yağlı yenir, tereyağlı kesinlikle. Bizim Hatay'da genellikle aşur deniliyor. Her yöreye göre farklı ismi var bunun. Şöyle kesinlikle düğünlerde yapılır ve inanılmaz lezzetlidir şöyle. Mutlaka yapın, deneyin. İsterseniz dana etiyle, isterseniz koyun etiyle, isterseniz tavuk etiyle, hangi etle arzu ediyorsanız ondan yapabilirsiniz. İsterseniz karışık da benim yaptığım gibi. Aşurumuz hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Evde kal, evde hayat var.